Üstad Hazretleri zamanında yaşayan Kürt Bekir Ağa namında bir zat var. Ama hayatı var ya hayatı hayrete medar, inanamazsınız. 1869'da Bitlis Adilcevaz doğumlu. Bekir Ağa 61'de de vefat edecektir. Asıl ismi Bekir Çelik. Ama lakabı Kürt Bekir veyahut Bekir Ağa. 1925'te Şeyh Said hadisesinden sonra Doğu'da birçok alimi sürgün ettikleri gibi Bekir Ağa'yı da sürgün ediyorlar. Nereye? Isparta'ya sürgün ediyorlar. Bekir Ağa'nın çok ilginç özellikleri var. Bir tanesi de ümmidir. Hem de tam ümmi. Okuma ve yazma bilmiyor. Şimdi okuma ve yazma bilmeyen bir insanın ihlasıyla neler yapabildiğini görünce biraz utanmamız artacak. İbret olacak muazzam bir hayatı var. O dönemler bir nur postacısı cebinde ufacık bir pusula, ufacık bir kağıt yakalatsa başına neler gelirdi biliyorsunuz. İşte öyle zahmetli dönemlerde nur postacılığı yapacak Bekir Ağa. 1926'da Burdur'dan Isparta'ya nakledilen Bekir Ağa duyuyor ki bu beldede bir hemşerisi var. Kim o hemşerisi? Üstad Hazretleri. Diyor ya benim hemşerimi de sürgün etmişler. Ya ben hele bir ziyaretine gideyim diyor. Bekir Ağa gidiyor ziyaretine. Üstad Hazretleri hoş geldin Bekir kardeşim diyerekten başlıyor okumaya. Bekir Ağa'nın yanında Haşir Risalesi okuyor. Merhum Bekir abi öyle bir heyecana, öyle bir şevke geliyor ki. İşte o gün duyduğu birkaç cümle hayatını sonuna kadar nasıl etkileyecek birlikte okuyalım ama şunu da birlikte anlayalım. İnanın bazen bir yerlerde buluşuyoruz ya. Şeytan orada üflüyor, diyor ki ya burada da Risale okunur mu diyor. Ya tam orada bir paragraf okuduktan sonra şunu anlaman lazım. O meclisteki adamlar o bir paragrafı hayatı boyunca duymadı. Belki bir daha da duyma imkanı olmayacak. O bir paragrafla göndermemiz lazım o insanları. Bir cümleyle göndermemiz lazım. Bir gün bizim eve bir misafir gelmişti. Kendisi de eczacı. Böyle nasıl dünya dertleriyle zihni dolmuş. Nasıl ama? O dükkanı şu kadar aldım, bunu böyle kapattım. O ilaç böyle olmuş, kotam bu kadar oldu, şu şöyle. Bir saat anlattı. Ben de bir saat anlattım. Ya dedim bak dünya böyle, ahiret böyle, dünya böyle, ahiret böyle. Çok standart dinledi beni. En son dedim ki yahu bir düşün hele bak sen akıllı bir insansın. Madem dünya ne ağlıyor, çalış bari ahiretini ağlamasın dedim. O nasıl söz öyle dedi ya. Ne dedin sen dedi ya. Bak bir saat ben konuştum tesir etmedi. Ama Risale-i Nur'un tohum hükmündeki bir cümlesi, neden tohum hükmünde diyorum? O cümleyi bir hatırlasa yıllarca ağaç olacak ve meyvesini yiyecek o cümlenin. İşte benim cümlemle Risale-i Nur'un cümlesinin farkını ben böyle anladım. O yüzden Bekir Ağa'daki mesele gibi hiç ihmal etmememiz lazım bir cümle dahi olsa. Daha sonra Elle yazılmış bir haşir risalesi veriyor Bekir Ağa'ya. Diyor ki sen diyor bu eserleri hem dağıt hem de etrafındakilere anlat diyor. Bekir Ağa diyor ki iyi de ben okuma yazma bilmem ki diyor. Üstad Hazretleri de diyor ki o zaman okuma yazma bilen birini okut diyor. Ne kadar basit çözüm değil mi? Vallahi de böyle. Yani bizlerin bazı tıkandığı noktalar o kadar nefisten ki. Umarım ahirette çok utanmayız bunlar için. Çözüm yolu çok fazla. Okuma yazmayan, bilmeyen bir Bekir Ağa'nın bulduğu çözümleri birazdan görüp hayret edeceğiz. Bekir Ağa köylere gidiyor, çerçicilik yapıyor orada. Çerçici ne oluyor? Affedersiniz merkebe. Ne varsa elinde. O gün patates soğan var. O gün deterjan var, o gün ekmek var. Ne varsa koyuyor, köylerde satıyor çerçicilik. Bekir Ağa da çerçicilik yapıyor. Etrafına toplanıyorlar köyde. Ne getirdin, ne alalım, ne verelim derken Bekir Ağa bu köyde okuma yazma bilen yok mu diyorlar. Diyorlar ki Bekir Ağa şurada filan yerde bir adam var. O adam okuma yazma bilir diyorlar. Bekir Ağa merkebini alıyor. Adamın kapısını çalıyor. Adam ne var diyor, ne istiyorsun diyor. Yahu diyor ben çerçiyim diyor, elime bir kitap düştü diyor. Merak ettim ne yazıyor bu kitapta bir okusana bana diyor. Adam başlıyor okumaya. Ya bunda hayret verici şeyler yazıyor. Nereden buldun bu kitabı derken derken derken. Ben de kalsın mı diyor, kalsın diyor. Ben de bu kitaptan yazıp dağıtsam olur mu diyor. Olur ama tasihi için Üstad Hazretleri'nin yanına gideceksin diyor. Adama bir de vesile oluyor orada. Adam Üstad Hazretleri'nin yanına gidiyor. Aynı Bekir Ağa 35'te soğuk ve kalın duvarlar arasında eziyetler içerisinde Eskişehir hapishanesinde de Üstad Hazretlerine yarenlik ediyor. Yani sadece okuyup anlatma değil bu iş, bir de bedelini ödüyor. Okuma yazma bilmeyen aynı Bekir Ağa bu mücadele ve gayretiyle Hafız Ali ve Hüsrev Altınbaşak gibilere de vesile olan şahıstır. Biri gül fabrikası, diğeri nur fabrikası. İki tane zat. Hayret edici bir şey değil mi? Okuma yazma bilmeyen ama ihlası dağların da fevkinde olan bir zat. Allah aşkına ya, bahane yakışır mı bize ya? Üstad Hazretleri Barla Lahikası'nda bir yerde şöyle bir cümle kullanıyor. Ümmi fakat, kimden bahsediyor? Bekir Ağa'dan. Ümmi fakat allamelerin işini gören ve Esrar-ı Kur'aniye'ye karşı Isparta'nın intibahına sebep olan ahiret kardeşim Adilcevazlı Bekir Ağa'nın sözler hakkındaki ihtisasıdır. Barla Lahikası'nda Bekir Ağa'nın başka bir mektubunun başında şöyle geçiyor. Sözleri, sözlerden kasıt Risale-i Nur'un tamamı değil mi? Sözleri müştakların yani iştiyak sahiplerinin ellerine yetiştiren kardeşim Bekir Ağa'nın fıkrasıdır. Ve okuma yazma bilmiyor. Okuma yazma bilmeyen bir zat bunca insana vesile oluyorsa, okuma yazma bilen insanlar bu kadar hantallık yapıyorsa bu kıyasın sonu hiç hayırlı değildir. Ve birileri neden bu haldeyiz diye sağa sola sürekli aynı suali ediyorsa, neden bu haldeyizin sorusunun işte en güzel cevabıdır. Üstad Hazretleri diyor ki ey uykudayken kendini uyanık zannedenler. Biz oyuz açıkçası. Kusura bakmayın. Bir insan Hem uykuda olacak hem de kendini uyanık zannedecek. Öyle insanlar var değil mi? Bir insan uykuda olduğunu nasıl anlar? Asıl gerçek uyanık birisi onu uyandırdığında anlar. İşte Bekir Ağa gibiler benim gibileri dürtüp uyan işin aslı budur dediğinde anlıyorum ki ben uykudaymışım, uyanık olan Bekir Ağa'ymış. Bu gaflet uykusundan uyanmamız için böyle zatların hayatı çok elzemdir beyler. Bekir Ağa 1950 yılında çıkarılan sürgün affı ile Üstad Hazretlerinden müsaade isteyip tekrar memleketine döner, Adilcevaz'a. Orada bir ayakkabıcı dükkanı açar. Bu arada Bekir Ağa denmesinin bir sebebi de evet Barla'da çerçicilik yapsa da memleketinde varlıklı bir insandır Bekir Ağa. Daha sonra ayakkabıcılığı bırakıp çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşır. Olay imkanda mı? Vallahi değil. Olay imanda. Olay bahanelerde mi? Vallahi değil, samimiyette. Bizim bir şeyleri yapamamamızdan kaynaklı bir üzüntümüz varsa, üzüntümüz dış etkenlerle alakalı değil. Bizim samimiyet noksanlığımızla alakalı. Bizim sadakat noksanlığımızla alakalı. Bizim dualarımızın problemiyle alakalı. İnanın böyle. Bir ümmi zat düşünün ki Bekir Ağa gibi allamelerin fevkinde bir iş yapacak. Bunun tek kelime karşılığı var. İhlas, yani samimiyet, yani bu dinin özü özü. Çok ders var hayatında. Allah bizleri de birer Bekir Ağa eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.